Sen de oğlum sen de Allah öteki arabaya. Çarptın. Orada, aa senin araba orada bak. Yok. Çarpar çarpar. He. Direksiyon çevir, direksiyon. Daha olmamış gibi ama. Gideceksin kızım.
Reşadiye'ye gideceğim.
Reşadiye gidiyorum. Orta bir oluyor değil mi? Gideceğim.
Ben bir yere gideceğim.
Bire. Sen ablanın bıraktı okula gideceksin.
Evet.
Bundan yirmi sene önceye kadar azlı azdı ama yirmi seneden beri iki paket ve daha üzeri sigara içmeye başladım. Sabah uyandığımda sigara için uyanıyordum. Sigara içiyordum, içmek için. Bu şekilde yani sigara beni etkisinin altına almıştı. Bırakamıyordum. Daha sonra bir ara dedim, karar verdim. Ya ben bu sigarayı bırakabilir miyim? yüz yetmiş bir sigara bırakma hattını aradım. Bana Trabzon'da iki yerde sigara bırakma ünitesi olduğunu söylediler. Yakın olanı Şükraniye Camisi orada var, Sağlık Müdürlüğü'nde. Orayı tercih ettim ve oraya müracaat ettim. Gittiğimde doktorum, bayan bir doktorum vardı. Bana dedi ki işte önce bir bilgilerimi aldı. Akabinde işte senin gibi benim de amcam vardı. Sigarayı bıraktı. Dedim ben inanamıyorum, bırakamam bey diyorum. Şunun şeyine bakıyorum zaten. Daha beyaz. Tam kızarmamış. Dedim ya ben bunu nasıl olmasa bırakacağım. Niye şimdiden bırakmıyorum? Ve attım paketi. Ondan sonra da işte o beş gün doldu, on gün doldu, aylar geçti, yıllar, geldik dokuz aya. Allah'ımın adına binlerce şükür. Sigara da aklımda yok. Tüm gençlere, tüm insanlara, sigara içenlere tavsiye ediyorum. Ve yeniden dünyaya gelmiş gibi oluyorsun. Yemeklerde tad alıyorsun, içtiğin suda bile tad alıyorsun. Çok değişik bir yani yaşam. Çok memnunuz.
Forma.
İşte herkes kendi giyim, giyimi var mı yoksa üniforma mı? Kaç yıl içtim? Hemen hemen altmış, elli beş sene içtim. elli beş.
Peki elli beş sene boşa gitti bir sigara.
Boşa tabii. Hem maddi yönden hem manevi yönden hem sağlık yönünden her yönüyle. Hani hiç içmeseydim. Hani kısa zamanda bıraksaydım.
Şey Defne nerede? O da yazsın.
Böyle dedem de biraz tuhaf kokuyordu işte. Sevmiyordum o, o kokuyu çoktan. Sonra işte dedemin bıraktığını duyunca mutlu oldum. Çünkü yani sigara ins- çoğu insanı ölüme götürebiliyor yani.
Neredeydin sen? Az dur az dur. Sen neredeydin? Osman'da mıydın? He?
R- kötü kokmuyor artık, rahat rahat sarılabiliyorum. Hoşuma gidiyor.
Onun dördüncü sınıfına. He. Sen orada, ablan yukarıdakinde. Sen yukarıdakinde yaptın. Sen yukarıdakinde değil mi? Şimdi